Diyor alan doldu. Şimdi diyorduk ya. Buradan sonra bunları alabiliyoruz.
Direkt öldürüyor.
Mesela beş yüze bunu alınca ne oluyor? Senin gölgen çıkıyor. Ama o gölge ölebiliyor.
Eren yakalamamaya çalışacaksın.
Sonra bu bunu bilmiyorum. Burada kalkanlar var. Bunlar seni koruyor. Ee, bir süre sonra yeniden şey yapılıyor. Yanlışlıkla çıktım ya. Shop. Sonra scales mi diyor. Sonra burada bu var. yetmiş beş yıldız istiyor.
Hadi.
Gold var burası. Item'de.
Hadi.
Sonra böyle zırhlar var.
Çekecek bu top vardı sana.
Şimdi yüz elli paramız yok. Para kasmamız lazım. Yani.
Ezik bu. Gelsene. Sürekli bak.
Şimdi şurada mektup varmış. Kali.
Hayır.
Ay yirmi beş elmas aldım. Shop. Item. Bunlar var. Sonra bu var. Sonra bu var. Para kasmamız gerekiyor dediğim gibi. Para kısım, kasmına
Eren kaç.
Ay no.
Sık.
Para kısmına en kolay yeri burası dediğim gibi. Ama şey bölümle daha kolay sanırım. Her öldürdüğünde bir kişini her öldürdüğünde bir kişi para almak yerine bunu tercih ederim.
Canı gitmiyor ama. Eren sana gitmiş. Eren sana yapacak. Sana taktı gözü. Hayır.
Ço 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 ço.
Çıkacak bir yerden, dikkatli ol.
Hayır. Hayır, headshot attı, öldüm.
Oradan çıktı, gitme oraya. Tamam.
Headshot attı, öldüm ya.
Hareket etme yalnız. Hareket edersen vururum. Canı gitsin.
Şimdi bir şey denemek istiyorum. Hop. Oo, işe yarıyormuş.
Hareket et sürekli.
Hocam hayırdır birader?
Hayır. Of. Eren sana gözü gitmiş bu.
Hayırdır birader?
Gel tamam.
Canım çok az. Elmalar da vuramıyorum.
Ya sen çok gittin arkadaşım.
Konta. Ya yine mi reklam? Şimdi reklam bitti. Devam ediyoruz.
Hayır.
Şşş, hayırdır lan?
Hayır. Eren bana yol tarif et. Yol.
Şey, forvet seç, forvette taramalı var.
Şimdi bunu eğer böyle böyle yaparsak, böyle böyle yaparsak tamam. Hayır ya. Hayır yanlış yok. Yanlış yok. Yes. Enayi.
Taramalı daha çok getiriyor can. Lan belki ikimiz de ş- bak ben bir şey fark ettim.
Hayır. Enayi şimdi ben oldum. Hayır enayi şimdi ben oldum.
Keskin nişancı seçelim. Keskin nişancı bir sıktın mı canını götürüyor. Ama for diğerkilerle bir doldurmak mermide sıkıyorsun bir tık can gidiyor.
Ha. Oklarım bitti. Bir an öleceğim sandım. Öleceğim sandım bir an ya.
Şu beklemesi çok sinir.
Uf, bir an öleceğim sanmıştım.
Ben forvetim tarayacağım şimdi.
Hoppa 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 hoppa. Dank dank dank.
Sen ne seçtin?
Yes. Şşş.
Eren, diğer tur şey ikimiz de şey seçelim.
Bo. Ya oy.
Keskin nişancı.
Öyle.
Ya ilk tane bu atamaz abi.
Hoppa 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 hoppa.
Gel buraya.
Uh.
Bitiyor bir. Eren ya. Neyse çok az canlı.
Bu Onur sana bırakmışım demek ki. Aldık. O kadar zor bir şey değil ama ilerleyen yerlerde yine mi reklam?
Atlayacak galiba. At.
Şimdi para yeri açtık.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Paraları böyle upgrade falan yapabileceğiz.
Zıpla.
Şimdi ilerleyen bölümde boss var mesela. Boss zorlaşacak. Boss'u göstereceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Uy uy uy. Korkak bebekler.
İyi, güzel, güzel.
Uh.
Hiç yapamamak da var.
Hoppa hop. Uy.
Eren gelip geçerken silahını doldur. Ve full beklemen lazım.
Uy.
Hayır. Zıpla.
Okum da bitti ki. Heh. Onlar çok sıkıntı bir şey.
Gel geçerken mermini fulle.
Hayır hayır. Ya enayi.
Atlayacak. Sana atlayacak. Eren sana atlayacak. Yo bana da atlayabilir. Ama sana büyük ihtimalle sana kafayı taktı bu. Sana atlayacak. Sana geldi.
Yes, elmayı aldım.
Ama kalkanı gitmedi.
Yes. Level sekizde bitti.
Yine bir reklam. Tamam. Şimdi dokuzuncuyu oynuyoruz.
Lan gitmiş.
Burası son bir bölüm.
Öl öl. Zaten kazanamazsın tek başına Eren.
Tamam. Ağlıyoruz.
Eren tek başına canı gitmiyor.
Boss'u geçemeyeceğiz biliyorum. Boss çünkü aşırı zor. Oyun daha önce oynadım çok küçükken.
Öl. Olduğun yerde bekle, zaten şimdi öleceksin.
Hayır. Bu daha çok zor ya.
Tamam onlara gir onlara. Eren gir.
Bunu böyle sallayarak yapamayız. Hop bam bam bam. Gün. Bam bam. Hayır. Ya nasıl?
Sen bekle şimdi o şeyi atacak. Bekle.
Tamam, çok güzel ilerliyoruz.
Sağ tarafa git aynen.
Ça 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 ça. Ça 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 ça.
Keskin nişancı Eren. Keskin nişancı. Keskin nişancı seçiliyor.
Gebertirim lan bana laf atanı.
Keskin nişancı.
Hayır. Çok zor ya. Çok zor. Aşırı zor.
Bak Eren bana güven.
Boss'u göstereceğim dedim. Gösteririm birader. Gel lan. Hayır ya. Abi.
Sorsan Eren'e ne seçeceksin diye.
Bak. Vurarsan seni öldürürüm. Bana vurmayacaktınız lan.
Eren. Eren keskin nişancıyı ke- seç. Keskin nişancı. Ben ben de seni bekliyor. Sen seçmemişsin. Bende de. Keskin nişancıyı
Hoppa, kendi takım arkadaşını öldürürsün böyle. Hadi sen. Hayır, vurma, vuramadı.
Anne de.
Fuh. Aa, dokuzuncu levelde geçtim. Oh yeah.
Bir iki kere üç kere bassana be.
Aşırı zorlandım. Cidden aşırı zorlandım.
Basabildiğin kadar.
Boss. Şimdi eğer onu geçersek ya ondan ya da ondan verecekmiş.
Bir şeye bak.
Öyle diyor. Ben demiyorum, oyun öyle diyor. <laughs>
Yine gel oldu.
Zaten kendi takım arkadaşı onu ilahi öldürecekti. Hayır. Hayır, almıştım ama alma. Almıştım ya. Tamam, şimdi yeniden başladık. Oyunda aşırı reklam çıkıyor. İnternet, e, internetsiz mi onu da bilmiyorum. <laughs> O yüzden interneti de kapatmıyorum. Oo, şuna ne oldu?
Katil mod.
Tamam, alıyoruz alıyoruz, çok güzel.
Katil mod çok iyi.
Uy!
Sen canavar oluyorsun.
Oo, oo. Hayır. Gaza getirdiniz lan beni.
Bir
Va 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 çava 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 çava. Uy! Gaza getirdiniz lan beni.
canavar yirmi üç kişi, biz kırk üç
Adam olursun böyle. Hay. Uy! Uy, ölümden
İnsan.
ölümden kurtulan. Teşekkürler lan abi. Hayırdır hacı?
Dur. Ben sana yol vereceğim.
Teşekkür. Tamam, hadi hadi.
Sen de o hava katil mod modundesin değil mi?
Hayır, öleceğim öleceğim, cidden öleceğim. Bas bas bas.
Katılıyorum sana.
Bak, tekme atarak öldürdü. Gö boss'u gösterdim, böyleydi. Böyle, ya yine mi reklam? Şimdi mağazadan bir şeyler alacağız. Items. İlk önce ne alalım? Ee, dört yüz. Tamam, bunu alalım. Sonra bir tane de bunu alalım. Bakın çantada şimdi bunlar var. Sonra bunu açabiliyoruz ama bunun için elmas mı? Evet. Sonra burada sandıklar var. Ee, level dört.
Sonra buradan karakter değiştir var.
Bir insan öldürdüm.
Böyle. Aa, bunlara da girebiliyor muyum? Aa, ben bunu bilmiyordum. Tamam dur. Bir de bunu da göstereyim size.
İnsanlar da gözüküyor.
Boss, boss'ta. Bu da güzel. Ama kontrolü aşırı zor. Kontrolü aşırı zor. Ama tek atıyor. Öyle diyeyim.
Sen neredesin?
Uy, tay! Attığım şey tepesine geç.
Ben şu an şeydeyim. Yeşil, yeşil düğmenin oradayım.
Kontrol cidden aşırı zor. O yüzden ben daha çok okçuyu seviyorum. Hoppa. Uy, ne uçtu be? Kalkan gitti. <laughs>
Evet. Nereden biliyorsun?
Uy.
Nereden biliyorsun ki?
Lan. Hayır, öleceğim. Bak öldürme beni. Öldürmeyin lan beni. Öldürmeyin. Bunlar boss'a kadar geleyim mi? Oha, tek tek vuruyor. Bunlar boss'a kadar gelemeyecek miyim yani ben ya?
Nereden? Oo.
Hoppa. Hadi. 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 Lütfen değilsin biri. Hadi. Tamam, boss boss boss. Bunu zıplayarak vurdu, gördünüz mü? Bu zıplayarak vurdu. Tamam. Bu videodan da bu kadardı. Bay bay.